Dergisi çıktı yeni sayı. Bundaki isim mesela Ya Hayyu hine la hayye fi deymumiyeti mülki ve bakâhi. Bu sayıda o isim var ki aman ya Rabbi. O hayat sahibi ki hiçbir diri yokken diri olan tek Allah var. Mülkünün devamı ve bekası içerisinde hayatının nihayeti yok. Başlangıcı bid'ati de yok, nihayeti de yok. O hayat sahibi. Bir de muhyidir, ayrıyetten hayat verir. O isim de şimdi hangi isimde? İdris Aleyhisselam'a öğretilen kaçıncı sıradayız şimdi? Bu ay kaç çıktı? Beşinci bu. Aman onları takip edin. Vallahi hazinedir, billahi hazinedir. Ne emek ediyorum ki onları yazıyorum. Şimdi burada o kadar hastalığım, sıkıntım içinde bu ayki dergide şimdi bir geçen ay oldu şimdi o. Onu yazmış buraya ama mübarek ismini yaz da sonra hoca uydurdu demesinler. Kim yazdı buraya? Dergide yazdığınız diyor hastaya şifa namazını kanser teşhisi konmuş. Tanıdığı ziyaret ettim. Onlara dedim bu şifa namazını öğrettim diyor, verdim dergiyi diyor. Onlar tatbik ettiler, kontrole gittiler, eser kalmamış dediler diyor. Çok dua ettiler, Allah razı olsun diyor. Buraya yazmış biri. Yani kim ise ben beyin ameliyatı olan, açık beyin ameliyatı çok rahat bir şekilde tehlike hiç olmadan iyileştiğine o namaz ile. Şimdi o bu dergide yok. O geçen sayıda mesela bunlar her dakika aynı şey yazılmaz. Değil mi? Bu sayıda biraz evde kalan kızların kısmeti için yazdım bir şeyler. Ne gülüyorsunuz? Ne? Derdiniz yok herhalde. Derdi olan adam mı? Adam diyor bu kızlar gitsin de kurtulayım. Adam da ölecek daha. Yok <laughs> adam ölecek, göz arkada kalacak. Evlendirmek lazım değil mi kardeşim? Sağken hayattayken şu kızları evlendirmemiz lazım değil mi? Ben de kız babasıyım. Kaç tane kızım var? 4 tane kızım var en azından. La tekrahul benat fe inni ebul benat. Kızlara karşı isteksiz olmayın. Ben kızların babasıyım buyurdu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kızda bereket çok. Şimdi bundan dolayıdır ki Allah hayırlı kısmetler versin falan. Şimdi kimisinin büyüsü bozulsun diye, kimisinin kısmeti açılsın, kimisi hayırlı eş bulsun falan falan. Bir şeyler yazmak lazım. Milletin derdine derman olmak için ona git, buna git, bana gel. Sana nuska yazacağım, şu kadar para. Bizde böyle ayarsızlıklar yok. Onun için adama diyoruz ki kardeşim reçete burada. Sen bunu tatbik et. Allah'a yalvar. Giy şalvar, Allah Rabbine yalvar demiş yani. Mübarek adam. Allah'a yalvar. İsim burada, sıfat burada, ayet burada, hadis burada. Allah'ın yapamayacağı bir şey yok. Biz size devamlı balık vermiyoruz, balık tutmayı öğretiyoruz. Niçin? İkide bir benim kapıma gelme. Ben seni Allah'ın kapısına bıraktım, oradan ayrılma. O isimlerle amel et, Allah devamlı kapısı açık. Benim kapı kapalı arkadaş. Ben vaazı yaparım, çıkar giderim. Boğazlarım iltihap olmuş. Her yerim hasta, kimseyle uğraşamam.
Yok şimdi ben nasıl baş edeyim ki? Öyle mi değil mi şimdi? Ama sana diyorum ki bak, Rabbinin kapısı açık. Bizim kapılar kapandı mı Mevla'nın kapısı teheccüde açılır. Ne istiyorsan Allah verecek. Yeter ki itikatlı olacak. Allah'ın yapamayacağı bir şey yok. Ama Celle Şanı ecel geldi, o ileri geri yapma, adam ölecek, o başka bir şey. Ama yaşıyorsa sıhhat bulacak. Eceli gelmediyse. Bu dergi bu sayıda da çok ilimler var. Evet.